Damat buraya en son geldiğin günü hatırlıyor musun? Tam bu Pancar yemiş, pilav yemiş. <laughs> Şimdi de ki yine o tarz bir video yapalım ama bu sefer nasıl bir şey biliyor musunuz? S anana. Ya oğlum ben bunları biliyorum ya. Sürahi ver, sürahi ver. Kur'an çarpsın sürahi ver. Yanıyor ciğerim yanıyor. Oo, aa.
Nasıl profesyonel oynuyor? Nasıl profesyonel oynuyor?
Bak.
Aa yandı.
Selamünaleyküm. Iy, kusacağım. C'yi çekeyim mi?
Ben niye bu evde hep tuzlu su içiyorum ya? Ne olacak? Vişne suyu var mı bu evde falan?
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Damat buraya en son geldiğin günü hatırlıyor musun? Kızmıştı. Tam şuraya. Tam bu
Kustu mu? Kustu mu?
Adamı kim kızdırdı? Lan senin. <laughs> Pancar yemiş, pilav yemiş. <laughs> Kokusu geldi geri. Şimdi arkadaşlar o videoyu çok sevdiniz.
Bende de izi var.
<laughs> o videoyu çok sevdiniz. Şimdi de ki yine o tarz bir video yapalım. Ama bu sefer nasıl bir şey biliyor musunuz? Versene bir abla orayı.
Verme.
Ver ver.
Verme.
Hayır yani ver bana bir. Şurada neler neler var bir düşünün yani. Geçmiş olsun diyorum. Al abla. Şimdi ama sana hemen senaryoyu anlatıyorum. Şimdi seçtim bir harf geldi. Her harfin karşılığı olan bardak var. Bak görüyor musun üstlerinde? He. O geliyor vuruyorsun. Bu kadar basit bir video. Çok basit ya. Bu kadar ya. Yani ya üzülecek, kusacak, edecek hiçbir şey yok. Yok bu kadar. Hazır mısın damat? Çek.
Sen çek.
Ben mi çekeyim? Ay ben çekeyim.
Sen çek ben misafirim. Ya da ben mi çekseydim?
Ben çektim ilkini.
Güzel çekmez inşallah.
S.
Su yok ama.
Anana.
Su yok.
Ya oğlum ben bunları biliyorum ya.
Sirke mi? Sirke mi o?
Ya damat ne sirkesi.
Sıvı yağ.
Ha S çektin yani.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ. Damat sen de çek bir tane.
Beraber mi içeceğiz? Tokuşturup.
Beraber fondip yap tokuştururuz bak.
Bir de bana yağı az koy demişti.
Niye az koymadın?
Az koydum işte sana geleceğini biliyordum.
Damat çek. Baktın değil mi?
Hayır hayır.
He. Bak bak bakayım ne?
Dokunmadım.
Annem başladı cıklamaya damadı savunmaya.
Ne la?
Çek.
Ye.
Çek.
Ya.
Aa! <laughs> Damat gel tokuşturalım.
Y mi V mi? Bak.
Ye ye. <laughs> Damat be vur gelsin be.
Bir dakika, bir dakika.
Gel bir anlaşma ben yumurtayı içeyim sen yağ iç.
Taş kağıt makas. Vallahi mı?
He. Kanka yumurta benim midemi kötü yapıyor.
Ya.
Şey yağ benim midemi kötü yapıyor. Bunun tadı kıvamı kötü ama içerim.
Kabul.
Tamam anlaştık. Helal lan damat.
Anlaştık.
Ay, iğrençsin.
İç vur.
Hepsini değil değil mi? Bir tadına bakayım.
Hepsini kanka. O zaman içemezsin.
Ya kaç para haberin var mı senin? Hepsini içersem yemek yapamazdım.
Orada var ya en az Anne 50 lira var mı burada? Dilini milini ısırıyor annem bak 3-5 kızartmalık gitmiş.
Daha bunu kullanacaklar birazdan artık.
Vur damat.
Hani beraberdi?
Hayır önde sen. Sen vurmayacaksın tamam.
Taş kağıt makas ilk içen için. Tek de.
Tek. İç damat. <laughs> Ay damat ya. Gel vur.
Biraz içeyim.
He bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok mu kusmak için?
Kusma. Niye kusuyorsun ya?
Var orada poşet ayarladım ben sana.
Dur bir tadına bakayım.
Harbi mi? Kanka tat yok onda. Normal içeceksin onu.
Ya tadına bakarsan içemezsin.
Tat yok ki. Normal yani. Bu kıvam bir tuhaf.
Kanka ona dilime koyayım pişsin.
Ay. Ay kusacağım. Ay.
Sakın öyle şeyler yapma. Şu an değil.
E. Ne yaptın? Ne oldu yine be?
İyiyim iyi.
Ne yemişim be?
İç iç.
<laughs> Hemen.
Ee dolandırıcılık.
Bir dakika sen de hepsini içeceksin.
Öyle hepsi değil yarısı.
Ben de mi yarısını içeyim?
Sen sarıyı al yeter.
Sarıyı nasıl al? Tamam devam et.
Bakayım nasıl içiyorsun. Çok kötü.
Ay. Look etti.
Al bunları.
Kağıtları alsana.
Su istiyor mu?
Gıdaklayacağım. Ben mi çekiyorum?
He. Seninkini ben açayım, benimkini sen aç ya. Sürpriz olsun.
P.
Pırasa.
Ay.
Hayır.
Ne bu?
Pul biber.
Hayır oğlum bu iyi bir şey.
Pancar turşusu.
Pancar turşusunun suyu. Arkadaşlar biz Karadenizliyiz. Damat da Karadenizli. Biz de bilirsiniz genel böyle şey.
Ben bunu istiyorum gel. Değişeceğiz. Bekle bekle içme.
Evet bakalım ne <laughs> evet içeceğiz. Allah öyle var ya onu tekte atarım ben. Her sabah uyanınca bunu içerim zaten. <laughs> Yumurta. Çektin.
Geliyor geliyor.
Dur ağzımda yağ kalmıştı.
Çekmedin mi?
Gel.
Bir kere daha kusarsan ablam boşanacak senden bu arada.
Bir daha düşüneceğim.
Düşünsene abla. Akşam işten geliyor ve selam hayatım. <laughs> Hemen böyle günlük direkt böyle.
Ay. Anında boşuyorum.
Hadi hisse, istediğim şey olsun. Çek.
Ne?
Ne istiyorsun?
Çevir.
Güzel ne var?
Ne?
İyi.
İyi.
İsot.
Hayır. İrmik. Damat be bu sefer sen katıda kaldın. Yani içersin yersin ya.
İrmik nasıl yenir içilir ya?
Aç ağzını.
Yok.
Çiğneyeceksin ya. Konuş yutacaksın.
Nasıl yutacağım?
Bildin ama yutacaksın. Bunda bir şey yok.
Hepsini atarsın sen. Ben içerim.
Yok yok hepsini atmam. Bana güven.
Ben içerim. Gel.
Bana güven.
İlk ben niye içiyorum?
Oğlum turşu suyuna millet para verip içiyor.
Değişelim mi?
Hayır.
Değişelim mi? Adam resmen keyif yapıyor ya.
Ay. Turşusunu da ye bari.
Anne dibine niye pan...
Numara yapma şimdi.
Ekşi de ağzım ekşidi.
Turşusunu da ye.
Dibine niye pancar koydun anne?
Bu beni öldürür mü?
Damat vur be. Vur artık be.
Sana kıt kıt eder ağzını sen.
Sen yaparsan hepsini ben yaparsam yarısını yemek zorundasın.
Nasıl yani?
Sen ver ben yarısını vereyim ya. Vallahi. İyilik yapıyorum ya ben.
Nasıl yani?
Ee, yukarı.
Ama
Yok yok boğazına kaçırtma. Tamam. Yeter bak insanlık yaptım. Al abla.
Hı hı.
Onu çiğne yut ya.
Hı hı.
Güzel o güzel.
Hı.
Yut. Bir yut bir ya kuru kuru bir gitsin. Yutmayı dene bir. Dene.
Hı hı.
Koyunların dengesi gibi.
Bakayım ağzına bak. Hayır yememiş ki hiç ya.
Hı.
Yut bir. He yut. Yut. Yutuldu değil mi? Daha iyi lan. O iyi lan irmik lan güzel bu manyak mısın?
Hı.
Hı hı hı.
Hı hı hı.
Dur lan ben niye öyle anlatıyorum ki? <laughs> Bir yudum su al ağzında yut suyla beraber. Aynı dili konuşalım diye uğraş yaptım burada. <laughs> hadi hadi vurdum vurdum. İlk tabaktan fanustan hangisi diyor? Hadi vur be yut be. Yut be artık be damat. Ne nazlı çıktın be. Abla bununla mı evleneceksin ya?
Çıkartsam olmaz mı geri?
Olmaz yut.
Bir daha düşündü biraz.
İrmik iyi. Ailecek her sabah birer kaşık irmik yiyoruz biliyor musun?
Belli. Bak elim titremeye başladı farkında mısın?
<laughs> Kızacak bu alım bunu burada.
Evet. Tam geliyordu.
Çekiyorum. Tek attım lan.
Bundan sonra
K.
Ne?
Abla oradan bir tane fanta alabilir miyim?
Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Damat. F Fanta'nın F'si. Bak o bu çok kötü.
K'de de K'de de kola var mı?
Bu benim mi midemi bulandırıyor.
Çekeceğim ona göre bir.
C'de kola var. K'ye başka bir şey koyduk. Coca Cola ya. <laughs> hani harf uysun diye. Bak bu çok kötü. Midemi bulandırıyor benim. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Bir bekle ben de çekeyim.
Sen bana para versen ben bunu değiştirmem ki. Hadi ne?
Oğlum sen bunu söylemiştin ya.
Yemin et onu mu çektin?
Vallahi evet.
Bakayım. Bakacağım.
Ne çek?
B. Damat. <laughs> Bu arada bunun katısını ablam yedi.
Bal.
Ekmeğin arasına koyup yedi. Bu yenir ya. İçilir anne bu.
Ne o? O?
Kanka balık ya ama ton balığı konservesinin içinden koyuyor. Yenir yani.
Bunu yapma be.
Yenir be.
Bunu yapma be.
Yenir.
Ha, ağzında.
Fan- Fanta içtim oğlum ben.
Hayır daha irmik duruyor ağzında.
Hmm, şurada duruyor.
He işte beraber gider.
Yağ da var orada.
Hayır en zoru bana geldi. Fanta'yı ben...
Hepsini içme az bir şey.
Fanta anne karışma hepsini içeceğim. Fanta içtim ben burada.
Karışma. Fantada ne varmış?
Neyine varmış kötü o. Güzel değil hani can, can çekici ben onu içerken.
Kessek reklam arası.
Damat vur.
Reklam arası.
Damat vur. Eğer bunu ha adamsın lan. Helal lan damat. Vur vur. Kötü değil vur damat. Oğlum burnun mu olacak? Burnunu sıkma. La, <laughs> la iyi la hiç mi balık yemiyorsun la bu.
Hiç yemiyorum.
<laughs> Yemin et.
Vallahi. Al bunu.
Yemiyorum abla balık. <laughs> Yenir omega 5. <laughs> Damat ben bir C'yi çekeyim mi? <laughs> Coca-Cola'nın C'si alayım. <laughs> Şanslıyım be damat.
Kolandan bir yudum alabilir miyim? Tamam ben çekeceğim zaten.
Sen önce bir şey... He tamam dur.
Yat.
Ne şanslıyım ya. Çek damat. Ben çekeyim senin yerine ben iyi çekiyorum. Ben iyi çekiyorum.
Çek.
Şansıma güven.
Daha ne kaldı güzel orada?
Kabul edeceksin ama rastgele çektim. Tamam kabul ediyorsun. Güzel şeyler var.
Tamam.
Çektim. G.
Iy.
Damat şimdi o ne biliyor musun? Sen bilirsin arkadaşlar bizim orada o kadar vicdansız mıyız ya?
Gracia mı? Gracia mı? Evet.
Şimdi arkadaşlar bizim oralarda Karadeniz bölgesinde ormandan annemler ve akrabaları genel olarak bizim o yörenin halkı açlık zamanında muhtemelen bu bitkiyle tanışmış ve bunun her çeşidini yapıyorlar. Güzel olmamasına rağmen. Kokla bir. Ne bu? Neyin suyu? Bu bitkiye kaldırık diyorlar. Kaldırık. Onun suyu bu.
Kaldırık otu lan o.
O, o- onun suyu bu. Kaldırın suyu bu.
Turşusunun suyu.
Kimyasal gibi kokuyor bu arada.
Tuzlu olabilir.
Bu ilk yediğim, ikinci yediğim hala duruyor ağzımın oralarda.
Tuzlu olabilir. Tuzlu gidertir işte hiç.
Kötü mü tadı?
Yok lan annem gibi bak şey gibi yani.
Sana güvenmiyorum.
Ekmek yer gibi yiyorlar. Bu zamana kadar bir kere ağzıma sürmedim.
Suyunu, suyunu içmiyor
Onu da bir iç artık. Hepsini yarım yarım bırakıyorsun be.
Güzel bir şey gelse içeceğim.
Tamam ben ben güzel bir iç.
Sen de şansına tutmuş.
Ne hemen ağzını yüzünü yapma annem seviyor onu. Bizde adet.
Yalnız birikiyor.
Türk kahve <laughs> Türk kahvesinden sonra bu geliyor normalde de biz sana düğünde vereceğiz. <laughs> Ben çekeyim mi ya Allah'ım ne olur. Mandalina suyu falan vardı onu alabilir miyim oradan? Uuu.
O değil mi?
Bana gelseydi un kötü değil. Bende de yağ var, sende yumurta var. Bu karışım.
Öpüşelim mi damat ne? Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Az daha koy az daha az.
Ee.
Hı? Güldürme. Gülünecek bir şey yok ben uyuyorum.
Hamur olacak şimdi içme suyu.
Hmm.
Hamur ol.
Allah'ım günahlarımdan tövbe edeceğim Allah'ım.
Ya bu ekmeğin tadı böyle değil. Bu niye böyle? Ben çekeyim senin yerine. Oğlum bak iyi şeyler çekiyorum.
Ondan korkuyorum ya. Ha.
Ver çekeyim senin yerine. Son kez güven. Bakmadan çekiyorum.
Ben de güvendim.
Hani o da görmüyor ben de görmüyorum. S.
S değildir. Daha yeni iki şeyim sen S demişsin.
Neymiş?
S'de ne var?
Daha yeni S harfiymiş.
Daha yeninkine S dedik zaten.
E o?
E bu ikisi de S.
Bu da S.
Ş.
O zaman birisi Ş.
E bu.
Bir dakika arkadaşlar orada bir karışık. O ne? Güzelse kabul et.
Bu bir- o zaman bu bir kalsın.
Şalgam o şalgam gel. Gel gel.
Peki damat.
Acılı mı?
Damat değil.
İyi.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Aldın artık karışım oldu.
Ablam şalgama karışım yaptım demişti.
Şunu verir misin?
Ne bahtsız bir adamsın be. <laughs> Hiçbir işin rast gitmez. <laughs>
Bu ne la? Şalgam kokmuyor bu.
İşte ablam karışım yapmış içeride fizik denemiş. Kimya pardon.
Bela mısın başımıza ya? Abla. Kötü kokuyor.
Karışım çünkü.
Ne olacak? Vişne suyu var mı? V'de falan.
Damat vurdun. Babam izliyor. Babam izliyor yapma. Baba o yap. Artık bunu bir iç be damat. Şalgamla meyve suyunu karıştırmış. Vurursun bu güzeldir. Güzel değil mi? Güzel işte. Yeni bir ürün çıkarttın abla aferin.
Ne?
Şu acı gitsin oradan.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür.
F. Yalan söyle. Kan.
Oğlum acı geldi ya.
F yok ama lan. Yemin et. Yalan söylüyor ya. Aa acı mı o? He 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 he.
Oğlum bir de sulandırdık. Şuradan da alsam olur mu?
Öyle bir şey yok.
Oğlum abi ooo damat bir kokla.
Beni hiç ilgilendirmiyor. İyi acı kokuyor. <laughs> Nasıl zevk alabildiğimi görüyor musun?
Sen de çeksene. Belki değişeceğim bir şey çıkar.
Olabilir.
Evet. Ne çıktı? De bana ne çıktı? Gözlerimin içine bak. Gözler yalan söylemez. Aç. Ay V mi o?
Va V. Va. Oy.
Damat önce
İstersen bunlar şuralarda dursun. Birer tane daha çekelim.
bunun hepsini vuracaksın.
Ya istiyorum. Ver.
Ben de acı içeceğim.
Ayıp ediyorsun ya.
Aç ağzını ben vereyim. Neden ha? <laughs> Ama o tarafa ablama bir... Abla gelsen damat senin gözlerinin içine bakarak seni ne kadar sevdiğini söyleyecekmiş.
Bozulmuş bu.
Ah.
İçmedi ki.
İçtin ya.
İçmedin ki dilini geliyor.
İçmedin. Yere tükürdün.
Öyle bir şey yok.
Aa.
Yere tükürdün.
Oğlum vallahi içtim.
Aynı duruyor.
İçmedi.
İçmedin. Aynı duruyor.
Tamam al şunu. Al şunu. Damat versene. Aa. Aa, yanıyorum.
Yalan söylüyorsun hala aynı duruyor.
Kur'an evliya. Aa.
Şu harfin altına insin.
Ciğerim yanıyor lan. Sürahi ver, sürahi ver. Kur'an çarpsın sürahi ver. Yanıyor, ciğerim yanıyor.
Ver.
Hayır canım.
Damat şundan bir yudum içsene.
Hayır. Hayır hayır.
Aa. Aa.
Nasıl profesyonel oynuyor?
Aa.
Nasıl profesyonel oynuyor?
Bak.
Aa yandı.
Yemin ederim yanıyor. Şundan bir yudum bir dilim elinde. Aa! Az at dedim az.
Sana geleceğini hissetmiştim. İntikamını aldım birazcık.
Bir çay kaşığı var mı bunun içinde? Oğlum biz bir kürdan değdiriyoruz dilimize bu bir çay.
Şu an Oscar'lık oynuyorsun.
Oo!
Şu an Oscar'lık oynuyorsun. Kesinlikle yalan söylüyor. Kesinlikle yalan söylüyor.
Kızardı kulaklara bak.
Hayır hiçbir şey yok. Hiçbir hiçbir şey yok. Bu işten eğlendim.
Of.
Rengi attı.
Abla buna bir çay kaşığı atılır mı?
Ben bu işten eğlendim.
Yalan çoban mıyım ben damat? Vallahi acıdı lan. Yemin ederim yanıyorum ya. Bir de böylece yanıyorum ya. Ver artık güzel bir şey içimin. Ç.
O şuradan baktım o beni korkutmuştu ya.
Ay.
Çay mı o?
Evet.
Ya o.
Ee, çay yerim oğlum ne olacak ki? Lan bu da nasıl çay abla? Bu ne neyini yiyeceğim içeceğim ben bunu?
Şu en baş.
Direkt fondip.
İki la bu. Nasıl harf
Nedir o?
Abla zem ne?
yazıyor oğlum bu? Z la.
Bakayım nedir o?
Ne?
Z
Yani
Ne o?
la.
yemin ederim yeni bir yazı türü keşfedildi.
Ay ikiniz de.
Z o Z. Z'de ne var?
Zehir. N'de nane, Z'de zehir.
Gel değişelim.
Hayır.
Gel taş kağıt makas. Ben yenersem değişiriz, sen yenersen değişmeyiz.
Hayır. İstemiyorum. Üçte biter sen yener ben yenersem ikisini de içersin. Kabul mü?
Tamam. Ben yenersem de sen ikisini içersin.
Yok ben sen yenersen değişeceğiz. İşine gel.
Bir dakika düşüneceğim.
Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Çat. Ne yapıyorsun?
Baba babam masanın altını görmüyor.
Baban izliyor.
<laughs> Neredesin? Hmm.
Sadece suyunu içtin Mevlüt.
Ne? Ben senden çok içtim şu an bak.
Hmm.
Sadece suyunu içtin.
Benim üstümde bitki var.
Hmm. Hmm.
Bir şey istiyor.
Hmm.
Peçete mi?
Hmm.
Yok verme.
Orada peçete.
İğrençliğini bütün herkes görsün. Yok.
Ben içeceğim sen de içeceksin.
Hepsini mi? Benimki ot var ot.
E, ama bana orada piçte. Şunu bir iç.
Peçete orada.
İçtim içtim.
Biraz daha iç. Hayır içmedi. Bir o kadar daha iç az önceki kadar. Az önceki kadar daha iç. Heh. Ama az kaldı dayan.
Karnımı doyurdum bu arada.
Niyet ettim Allah'ım. Rabbim nasip edersen inşallah L'yi seçmeye. Ve L seçildi.
Hayır baktım. Sayılmaz geri koy.
Ha vallahi bakmadım.
Baktım böyle baktın öne çektin.
Ya damat bakmadım ya.
Gördün buradan sen.
Kur'an çarpsın rastgele seçtim. Limon. Suyu.
Bana oradan şey ver.
Gelirsem ayıp olur mu? Damat bakayım ne çekti değil mi? Allah Muhammed'in aşkına. Hayır biliyor tamam tamam. Tamam ne var Bu çok güzel bir şey.
K.
Sürpriz çok güzel bir şey. Kapat gözlerini ben boşaltacağım ağzını. Güzel bir şey değil mi?
Kimyon mu?
Hayır hayır öyle bir şey değil. Aç ağzını. Kahve lan. Kahve deyince suratı normale döndü. Normal üçü bir arada toz yani.
Hmm.
Vallahi.
Hmm.
Ağzını biraz da bundan boşaltayım mı?
Hmm.
Ya.
Hmm.
Güzel olur.
Hmm.
Bu limon suyu. Damat oldu. Yut şimdi onu. Ne midesiz adamsın ya. Abla buna mı evlenecek? Gerçi, gerçi midesiz olmasan ablamı almazdım.
Bir daha düşünme kararı aldım. Dükkan masasına terk edeceğim.
Ya kalır be!
Evet.
Yut artık be. <laughs> Ama ben seçtim.
E.
Abla e. Damat ben kahvaltıda seviyorum diye annem bana ezme yaptı da.
Ezme mi? İşine geldiğinde beni beklemeden içiyor, işine gelmediğinde bekliyor. Dudaklarım da güzel oldu böyle. Kırmızı kırmızı.
Damat bir evden sadece birini alabilirsin ya. <laughs> Haberin olsun yani.
O zaman senin.
<laughs> Olur hadi gidelim. Dur şöyle bir şey yapacağız.
Z'ydi Z.
Bir dakika damat. Birini seçiyorum ben.
Ha, tamam sonra ama bana bıraktın hayır.
Diğerini de sen seç. Seçtin.
Değişecek. Değişelim gel.
Seç. Hayır.
Ben onu istiyorum ya.
Rastgele aldım sen de onu aldın.
Hayır U benimki. Ne de senin.
Bana Z geldi sana M geldi. Z'yi ver M'yi ver.
Z ile M'yi ver. Ne güzel mi?
M benim. Z kimindir?
M benim benim.
Z onun, M benim.
Z
Z senin Z.
Z benim.
senin M onun.
Z, Z ne?
Süt mü? Allah'ım.
Tamam.
Allah'ım.
Ama bir son harf.
Geç oldu ama.
He son harfte kalan da damadın işte. Ben Yok lan.
Bu ne ki? Sirke mi bu? Ver bir.
Ha kanka damat.
Ver bir, ver bir.
Damat bir şey diyeceğim. Su lan o. Damat bir şey diyeceğim. İç la dudağın değdi. Kanka.
Hani suydu bu.
Ezme, ezmeyi ben alınca şi- bunu da sen seçtin ya. Ben şimdi niye iki tane daha seçtirdim biliyor musun bize kart?
Hı.
Hani seçelim sona kalan sana kalacak diye.
Hı.
Bak süt sana geldi. Bu kötü bir şey. Zeytin suyu bana geldi. Bu da senin. Önce bunu içiyorsun.
Yok önce bunu içeceğim.
Ama ağzın tatlanır en son bunu içtikten sonra benden demesi damat.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ben niye bu evde hep tuzlu su içiyorum ya?
Ben de şunu bir içeyim.
Niye?
Bu ben yağlı lan bu.
Ben de şundan biraz.
İç bir damat ya vur ya. Vurmuyorsun yudum yudum alıyorsun ya.
Tuzlu suyu arkadaşlar dişi ağrıyan insanlar içer.
Biraz da. Vur şunu da bitsin artık hadi bunu da içmek.
Kelimelerle oynamış. Ha tamam.
Vur. Vur fondip yapsın. Mutlu muydun?
Mutluyum.
Arkadaşlar <laughs> İnce bir şakaydı. Hiç uzatmıyorum ben kusmaya gidiyorum çünkü midem. <laughs> Abone olmayı, beğenmeyi vesaire vesaire unutmayın. Allah'a emanet. Öptüm.